Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İninal kart ve Papara kartı karşılaştıracağız. İninal kart ve Papara kart nedir? İçine yüklediğiniz kadar harcayabileceğiniz ön ödemeli kartlardır. Ön ödemeli kartlar nedir? E dediğim gibi banka kartlarıyla aynı e, sisteme sahip. Yani yüz liranız var, yüz lira harcayabiliyorsunuz. Tabi banka kartlarında çekim limiti, yükleme limiti de neredeyse doğru orantıda olduğu için bunlar da öyle değil. Papara'da ve İninal'da. Daha çok yükleme limiti daha fazla ama çekim limiti daha az. Çünkü daha çok çekmek e, yani e-para kuruluşları para çekmeyi pek önemsemiyor. Daha çok yükleme ve ödemeyi önemsiyorlar. Ve daha ne farkları var? İşte bankaya bağlı değiller bunlar. Mesela banka hesabınız olmasa bile alabiliyorsunuz. Ee, yani ön ödemeli kartlar bu. Bunlar da ön ödemeli kartlar. Şimdi ön ödemeli kartları e, soracak olursanız bana göre şu an en iyi sistemdeki e, yani ikisi arasında en iyi şu an Papara. Papara'nın da kartlarını göstereyim. Bu eski Light kart arkadaşlar. Şu anda satılıyor ama şu an almanıza gerek yok. Yenisinden alın, yenileri. Ya ikisi de aynı fiyat. Bunların hem çipi temaslı da var hem de renk, rengarenk yani. Hem de daha güncel, daha güzel görünüyor. Hem de numarası yazmıyor mesela. Yani bunlar eskide kalmış. Stokları bitince bunların da ürün e, uygulamadan kalkacak, ürünlerden kalkacaklar. E, bu da Black Card. Bu Black Card ücretsiz. Bir fiyatlara gelelim. Bu Light kartlar, bu da dahil. Aslında bunu saymasak da olur. Bu Light kartların fiyatı beş T L. Teknosa'dan, Teknosa'nın internet sitesinden, hepsi buradan neomir nokta com'dan, P T T'den ee, alabilirsiniz. Yani Google'a Papara Light kart yazın, direkt çıkar. Bunu ise uygulamasını alabilirsiniz bedava. Ee, sözleşmeli hesaplara veriyor. Kimliğinizi doğruladıktan sonra bunu alıyorsunuz. Ve başvurduğunuzda size Visa olarak geliyor. Bu Mastercard eski, ben de Visa'lısını da sipariş ettim. Ee, bunlar da Visa oldu arkadaşlar ama şu an çok az e, bir yerde satılıyor galiba ya da satılmıyor. Bunun da arkadaşlar bir ara Visa'lısı vardı ama çok az yerde var. Papara hem Mastercard üyesi hem Visa üyesi bu arada, onu söyleyeyim. İninal da Visa ile eskiden Mastercard ama Mastercard lisansı bitti. Ve Visa ile şu an Troy ile devam ediyor. Bu arada İninal'ın Troy kartı yok ama Troy ile anlaşması var. Ee, İninal'ın bu kartı var arkadaşlar. Bunu her yerden bulabilirsiniz. İnternet İninal kart yazın çıkar. Veya Şok'a gidin, P T T'ye gidin alabilirsiniz. beş T L ücreti var İninal kartın. Bu arada bu light kartlar beş T L ama bu beş T L aldıktan sonra hesabımıza geri iade ediliyor. Papara hesabımıza kaydettikten sonra. Bunlar Manibux kartlar. Bu İninal'ın harçlık kartları. Almanıza gerek var mı bilmiyorum.
E, Red Dragons kartlar. İninal'ın yine şöyle ikişer tane var. Harçlık kartları. Manibux'un eski master kartları da vardı bende. Bu selfie kart. E, bu en çok görünüşü beğendiğim İninal kart. Ya bunları almanıza gerek yok. Direkt siyah İninal kart alabilirsiniz veya e, siyah çipli İninal kart alabilirsiniz. E, peki nerede para yükleniyor? E, onlara bir değinim. E, Papara kartlardan P T T'den yükleyebiliyorsunuz. bir T L kesiyor. A, ayrıca e, A T M'lerden yüklediğinizde ilk beş işlem veya beş yüz T L kadar ücretsiz yükleyebiliyorsunuz. Ee, ondan sonra işte İninal'la aynı oranda para kesiyor. yüzde bir ile e, pardon bir lira artı yüzde beş kesiyor. İninal kart da bir lira artı yüzde beş kesiyor ama İninal ım, İninal'a bedava parayı sadece Akbank A T M'lerden yükleyebiliyorsunuz. O da kartsız işlemlerle, kartsız yani barkod numaranızı girerek. Papara'da bedava ama ilk beş işlem bedava ya da beş yüz liraya kadar bedava. Her ayın sonunda yenileniyor. Yani her ay yenileniyor. Ee, yani İninal, e, İninal kart arkadaşlar bana göre daha kötü. iki T L kesiyor aylık kullanım ücreti. Papara kullanım ücreti kesmiyor. Yani önerim size, eğer evinizde yakında şok varsa İninal kart alın ama şok yoksa Papara kart alın. A T M daha yakınsa. Ee, İninal kart mesela şoktan para yüklenebiliyor ama Papara yüklenmiyor. Bence bu İninal, Papara'nın en az özelliğinden biri ve İninal kart her yerde neredeyse satılıyor. Papara'dan daha çok yerde satıldığı için e, o yüzden pazar payı şu anda İninal Papara ile aynı aynı. Ama şu an Papara İninal'ı bayağı geçti. Yani iki sene önce İninal öndeydi. Şu an Papara önde. Ee, ben İninal'ı kaç senedir kullanıyorum arkadaşlar? Ben üç senedir falan kullanıyorum. Papara'yı pardon. İninal'ı dört senedir kullanıyorum. Yani İninal'ı o kadar kullanmıyorum. İlk sene kullandım. İkinci senede kullandım. Ya ondan sonraki son iki sene kullanmadım. Neden? Çünkü para kestiği için ve Papara bir T L kesiyordu o zamanlar. Şu an ücretsiz oldu. Ee, yani öyle arkadaşlar, yani boş boşuna iki T L'nizi vermeyin. Ama diyorsunuz ki ben şoktan yüklerim. Bu arada şoktan yükleyince iki T L ekstradan istiyor. Ee, şok videomda var arkadaşlar. İninal karta şoktan yükleme yazarsanız benim videom çıkar. Yani böyle arkadaşlar, ben İninal kartı niye kullanıyorum? Eğer evimin yanında A T M yoksa, e, yani şöyle diyeyim yani, e, ben dışarı çıkmadım diyelim ve A T M'nin oradan da geçmiyorum. Yani evimin yanında şok var benim. E, ben şoka gidiyorum, İninal karta para yüklüyorum. İninal'dan da kendi banka hesabıma atıyorum.
Ee, ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. İninal karttan parayı atınca banka hesabımıza beş dakika falan sürüyor yani, hatta daha fazla da olabilir. Ama Papara'da böyle bir şey yok. Zaten İninal birleşik ödeme mi ne ait? İninal'ın yani şu anki hiçbir şey kendine ait neredeyse yapamamış. Yani şöyle anlatayım. İninal'ın arkasındaki banka Akbank. Mesela ben Tosla'ya kaydederken Akbank yazıyor. Papara'ya kaydederken kartımda Akbank e, yazıyor. Ya da bir yerlere kaydederken Akbank yazıyor. Yani altında post şeylerinde tabii İninal gözüküyor ama sisteminde Akbank'ın payı var. Hatta ilk havale I N G'den gelmişti ama I N G ile anlaşması bittikten sonra anlatıyorum. İlk havale Akbank'tan geldi. Havale I B A N kısmı, İninal'ın I B A N'ı Akbank'ın oldu. Ve Akbank A T M'lerden zaten bedava çekilmesinin sebebi de bu. Yani bedava para yatırılması sebebi de bu barkodla. Yani e, anlayacağınız İninal'ın pek sistemi iyi değil. Yani anlaşması biterse bu İninal yani başka anlaşmak zorunda, yani bir Visa ile bile zor anlaştı arkadaşlar. Ama Papara öyle bir sıkıntısı yok. Papara bir bankaya ait değil. Değişiyor yani, bazen Ziraat oluyor, bazen İş Bankası oluyor. Çünkü Papara'nın e, saniyelik bile değişmiş olabilir. Yani o anki post cihazını direkt o sistemdeki banka şeyini entegre ediyorlar. Ben en son alışveriş yaptığımda Ziraat Bankası yazıyordu. Ondan önce İş Bankası, ondan önce Garanti yazıyordu. Ama ikisi de B K M Express'te kaydedilmiyor. Yani e, öyle arkadaşlar. İkisinde çipli kartı var bu arada. Ama İninal e, çipli kartı on T L ve geri ödeme yapmıyor. Papara'nın ise beş T L. Yani ücretsiz de var. Yani ücretsizini alın derim arkadaşlar ama e, kurye sıkıntı çıkarıyor. Bazı kuryeler gerçekten sıkıntı çıkarıyor. Black Card arkadaşlar, o hiçbir ücret yok. Papara'da I B A N yok bu arada ama ha, bu arada e, Papara kart iki haftada geliyor. E, bu arada I B A N meselesine gelecek olursak İninal'da kurumsal I B A N var. Bakın normal şahsi I B A N yok. Arkadaşlar e, elektronik para kuruluşları asla kendi kendilerine şahsi I B A N açamazlar. Çünkü elektronik para kuruluşlarının kredi vermesi ve e, banka hesabı açması yasaktır. Çünkü bunların adı üstünde bunlar elektronik para kuruluşudur. PayPal bile e, I B A N açmıyor. Yani kendine ait bir I B A N'ı yok PayPal'ın. Kurumsal I B A N farklıdır arkadaşlar. İninal nasıl kurumsal I B A N'ı var? Papara'nın da kurumsal I B A N'ı var ama başkası sizin Papara'nızı atamıyor. Dolaylı yoldan atılıyor sadece. O da benim videom var arkadaşlar. Velinin hesabından çocuğun hesabına Papara atma diye. Ş-, e, velinin hesabından iş yani. Babanız veya anneniz sizin Papara hesabınıza nasıl para atılır diye banka hesabından çekmiştim videosunu. Öyle dolaylı alıyor. Ama İninal'da direkt İninal ödeme para hizmetlerini yazıyorsunuz. Aşağı in, İninal I B A N'ını yazıyorsunuz. O I B A N herkeste aynı. Sadece açıklama kısmında sizin e, barkod numaranız var. Barkod numaranızı girdiğinizde para öyle size geliyor. Yoksa I B A N herkeste aynı. O I B A N herkeste aynı arkadaşlar.
Ee, şahsi I B A N asla gelmez çünkü I B A N'ın açılımı International Bank Account Number, yani uluslararası banka hesap numarası, banka hesap numarası demek. Uluslararası ve e, İninal'ın, yani mesela Papara'nın da hesap numarası var ama Papara'nın nasıl neyle başlıyor işte beş altı haneli para atmak için. O uluslararası değildir arkadaşlar. T R ile başlayan yirmi altı haneli bir rakam var. İninal'da var bu, Papara'da da var. Papara başkası işi dolaylı olan atıyor. İninal'da da İninal'a bir avantajı bu. İninal'a herkes sizin İninal kartınızı atabiliyor. Sadece açıklama kısmına sizin barkod numaranızı yazıyor. Bu kadar e, basit. Eğer mesela babanız veya anneniz sizlere havale yapacaksa veya eğer iş banklıysanız ikisine de havale yap- e, para yatırabiliyorsunuz. Karttan karta para transferinde Papara kart numaranızı yazarsınız. Mesela iş banklıysanız, babanız iş banklıysa direkt yapabilir veya kendi paparasını atar babanız veya anneniz. Ondan sonra kendi paparasından sizin paparanızı atar. Benim videom var işte. İzleyebilirsiniz daha iyi anlamak için. Yani e, gidip kaba taslak yapmayın. Paranız yanabilir ve uğraşırsınız. Ve videoma bakın arkadaşlar. Yani böyle hepsini uzun uzun anlatsam kırk elli dakika geçer video. Yani bana soracak olursanız bu İninal kart nasıl büyüdü peki? Neden mesela Papara daha şey? Arkadaşlar ilk zamanlar Türkiye pazarında ön ödemeli kartlar o zamanlar, yani bundan beş sene evvel iki bin on iki yılında çıktı İninal kart. O zamanlar ilk limiti elli bin T L'ydi. Ve o zamanlar İninal kart ilk zamanlar bedavaydı. Bir aralar. Kurban Bayramı'nın özel hatta bedava İninal kart veriyordu. Oraları hatırlıyorum ama o zamanlar işte işten geçmişti. Eski videolarda onlar. Mesela o zamanlar İninal kartın yanında hangi kartlar vardı? PayPal kart vardı. PayPal bu arada İninal kartın altyapısındaydı ve T E B'in altyapısındaydı. PayByMe kart vardı. Denizbank'ın altyapısındaydı. İninal Mastercard vardı. O, o da I N G Bank altyapısındaydı. O zaman B K M Express'i kullanabiliyordu. Bir de cepte para kart vardı. Bu da Garanti'nin altyapısındaydı. Turkcell'de alınabiliyordu. Turkcell'lerden alabilirdiniz. Ve bunlardan İninal niye en iyisi oldu? Çünkü e, cepte para kart Garantiye aitti ve herkes e, korkuyordu. Yani şöyle korkuyordu. Bakıyordu kartın üzerine Garanti yazıyor. Yani halbuki Garanti müşteri olmanıza gerek yok. Yani Bonus P U gibi. Aslında Bonus P U'nun devamı. Bonus P U bunun devamı. Ee, Bonus P U'dan Bonus P U'yu işte bu yüzden yaptılar. Cepte para kartla Bonus P U aslında aynı sisteme sahip. Garanti ödeme hizmetlerini hatta geçiyor yani. Ee, dediğim gibi e, ne diyordum ya? Vallahi çok konuştum. Ee, dediğim gibi yani o kadar kart vardı. Ee, işte insanlar Garanti Bankası'nı korkuyorlardı. Yani bizim adımıza banka hesabı açacakları Garantiye es geçtiler. PayByMe bayağı ünlüydü ama Türkiye'deki faaliyetlerini durdurdu. PayPal Türkiye'den çekildiği için büyüyemedi. Yoksa çok büyürdü. Ondan sonra kalan bir İninal kart kaldı. Bir de başka kart kalmadı. İninal kartlar niye büyüdü onların arasında? Yaş sınırı en düşük olan yaşlardan, e, kartlardan biriydi. PayByMe ve PayPal'ın on beşti.
PayBy on üç de olabilir. Ama İninal kart yaş sınırı yok. Ee, cepte para kartında on iki on üç yaş falan var. Hatta on sekiz yaş da olabilir, bilmiyorum ama. Yani cepte para kart da e, dediğim gibi o zamanlar telefonlar yaygın olmadığı için, pek böyle her gencin elinde telefon olmadığı için, tabii her gencin elinde telefon vardı ama on iki on üç yaşında diyorum. O yüzden dediler ki bizim kontüre zaten ihtiyacımız yok. Kontür veriyorlardı o zaman arkadaşlar. Bedava kontür veriyorlardı Turkcell'den. E, dakika falan. O yüzden dediler ki biz Turkcell'den ne alalım? Yani Turkcell'lerin almıştı yani. Paycell gibi bir karttı ama ondan sonra fiyasko oldu. Ee, ondan sonra Akbank'ta bir ara yaptı ama Akbank'ın ikisi de olmadı. İninal buralara kadar geldi çünkü alışveriş kartı olarak bir de e, ya daha çok oyun kartıydı o zamanlar. O zamanlar ben de kullanıyordum. Neden kullanıyordum? Çünkü tek alternatif İninal'dı. Ondan sonra Papara'yı alacaktım yani aklımda vardı. Ama dedim ki ya İninal kart şokta falan yükleniyor, ben niye Papara'yı alayım, ben iki lira veririm. Zaten harcamalarım arkadaşlar o zaman öğren o zaman öğrencilik yıllarında o kadar harcama yapmıyordum. Şimdi öğrenciyim, daha fazla harcama yapıyorum. Ee, yedi yüz elli liraya bazen geçtiği oluyor arkadaşlar. Şu anki harcamalarım yani bazen geçiyor. Ama mesela tipik bir öğrencide mesela e, kaç lira harcama olur? Mesela iki yüz T L yemek desek yani her gün ım, yaklaşık beş altı lira yemeğe gitse. altı lira. altı, on iki, on sekiz, yüz seksen. E, yirmi lira da, e, yani kek falan alır. Yani yirmi, e, çiğ köfte alır. Çiğ köfte yanında içecek alır. Yani en düşündüğüm böyle. Yanında bir tane kek alır. <clears throat> Yani, yani iki lira, e, altı lira falan ediyor işte, altı yedi lira. Yani yaklaşık bir iki yüz T L ona. E, yüz T L bunun otobüs masrafı. Yani otobüsten eğer hepsini İninal karttan karşılıyorsa yüz lira e, otobüs masrafı mı oluyor? Evet, yüz T L otobüs masrafı üç yüz T L. E, yüz T L'de okul istiyor araç gereç dört yüz T L. E, iki yüz T L'de gezme desek altı yüz T L. Yani o kadar geçmiyor ama yani İninal kart e, altı yüz T L falan oluyor işte. Yani ne bileyim ihtiyaçlar falan da ne bileyim altı yüz T L'ye bilgisayar alacaksınız mesela veya telefon alacaksınız. Ya babanızın üstüne bile olsa telefon alacaksınız. Ben ne bileyim M P üç alırım, ne bileyim e-mail'si kaydı olmam, olmayan ne bileyim akıllı saattir, e, bilgisayardır. Bunlar da mesela kendi paranızı biriktirdiğiniz ve almak istediğiniz İninal kartla alamazsınız. yedi yüz elli liraya gidersiniz, e, monitör alırsınız en fazla. Ee, ama Papara kartın limiti yok arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir özelliği. Ve yani İninal kart atıyorum üç yüz lira çekim limiti nedir ya? üç yüz lira neyine şey, hani acil bir işiniz oldu diyelim. Benim bir aralar olmuştu. Yani bu çekimde Papara'ya da asla güvenmedim. Papara da beni yüzüstü bıraktı. En iyi bankadır arkadaşlar. Bakın çekimde en iyi bankadır.
E, hangi bankanın kartı olursa olsun yani en e, eğer birikim ve çekim için banka açacaksınız ya İş Bankası ya da Ziraat Bankası açın. Eğer e, ödeme için açacaksınız Garanti'yi açın. Ödeme ve kampanya için. Eğer kampanya, yani Garanti Mobil Bankası değil. Eğer kampanya ve kredi kartı için açacaksanız özel bankacılık olarak yani Akbank açın. E, yani zaten öyle, zaten misyonları öyle, vizyonları öyle. Daha çok bu kitleye hitap ediyorlar. Neyse, limitleri zaten söylemeye gerek yok. İninal'ın yedi yüz elli T L, üç yüz T L, Papara'nın değişiyor yani. Onaylı hesap İninal gibi yedi yüz elli T L, üç yüz T L. Onaylı hesap on bin T L limiti var. Sözleşmeli hesabında beş yüz bin T L limiti var. Yani, yani kaba taslak ben öyle hatırlıyorum ama unuttum. Bayağı limitler değişti arkadaşlar. Ee, Papara Visa ve Mastercard üyesi. İninal sadece Visa ile Troy üyesi. Ama Troy kartı çıkaramadı. Ve İninal kart nasıl büyüdü bir de? Arkadaşlar İninal kartın bir de bakın şöyle göstereyim. Yani böyle hep marka ortaklı kartları vardı mesela. Yani marka hep böyle bir Zula'lı kartı vardı. Ben hatırlıyorum, benim de vardı. Wolf Team'li kartım vardı. Ne bileyim bizim arkadaş mesela Batman'li kartını almıştı. Yani İninal çok markayla Samsung'la anlaştı. P U B G'nin yapımcısı Tencent'le Batman'li kartını, Arena of Valor kartlarını çıkardı. LoL'lü kartı vardı. Wolf Team'li kartı vardı. Zula'lı kartı vardı. Ee, efendime söyleyeyim Samsung'lu kartı vardı. Trendyol'lu kartı bile vardı. Yani İninal çok markayla anlaştı. O zamanlar Trendyol hiç bilinmiyordu arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şu an bayağı ünlü. O zaman İninal'da Trendyol'da hiç bilinmiyordu. Ve turuncuydu böyle. Turuncu bir kart hatta görmüştüm. Belki buraya bırakırım resmen ama video çok uzun oldu. Üşeniyorum arkadaşlar. Ama yerine bırakırım. Papara nasıl ünlü? Papara'nın marka ortaklığı tek kartı var. O da Trabzonspor kart. Onu da ben almadım arkadaşlar. Çünkü Trabzonspor'u değilim veya Trabzon'un da değilim. Ee, yani Trabzonspor kart almaya hiç gerek yok. on T L zaten. Ayrıca beş lira niye verelim? O beş lirası Trabzonspor'a destek için gidiyormuş. Yani ama Papara çok marka destekli şeylere çok az önem veriyor. Bir de Team Factoring kart var Papara'nın. Esnaf ve KOBİ'ler özel. Bir tane daha ihtiyaç Papara kartı vardı. Papara ihtiyaç kartı diye. Yani başka Papara'nın yok. Mesela en çok kart basan e, bu İninal Papara hariç Param Kart diye bir marka var arkadaşlar. Acayip kart basıyor. Marmara Forum, Forum İstanbul, Param Bynogame, Param Klasik, Param Genç. kırk tane kartı var. Yani onlar sadece kart basıyor ama hiç sistemle uğraşmıyorlar. Yani sistemleri şey güzel ama arayüzleri çok kötü. Hiç geliştirmiyorlar. iki bin on üçten beri öyle. iki bin on dörtte mi ne çıktı? Ama İninal geliştirdi. Yani İninal az gelişti ama Papara bayağı bir şey kat etti. Bayağı. Papara'nın bir kere e, özellikleri daha çok. Mesela e, bazı özellikleri ilk İninal çıkarttı, bazılarını Papara. Mesela in, Q R kodlu ödemeyi Papara çıkarttı. Yani Q R kodu Papara çıkarttı, ne bileyim. Ama e, E-Pin özelliğini ilk İninal getiren, oyun kodu özelliğini ilk İninal getirdi. Ondan sonra başka hangi özellikler olabilir? Yani hep mesela çip özelliğini ilk Papara getirdi. Ondan sonra İninal getirdi. Dik kart özelliğini ilk İninal getirdi. Ondan sonra Papara getirdi. Yani hepsi birbirinden kopyaladılar. E, çünkü rekabet eden iki büyük firma. Ama e, arkadaşlar bana soracak olursanız e, on iki yaşında, on üç yaşında olan kardeşlerime sesleniyorum. Yani kart alacaksanız bence İninal kartta direkt heveslenmeyin. Eğer şok markette varsa, ya eğer eviniz yanında A T M varsa Papara kart alın. Yoksa tabii ki de en iyi ihtimal eğer Paycell kart satılıyorsa ve Turkcell'liyseniz kesinlikle Paycell alın. Çünkü Paycell çok iyi bir kart. bir T L kesiyor. İninal'la Papara'nın ortasında bir rakam. bir T L. Yani bir T L Paycell'in hizmeti İninal'dan daha çok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eğer Turkcell'liyseniz ve bulursanız Turkcell'de de yükleniyor parası. Parayı Turkcell'de yükleyebiliyorsunuz Paycell'in. Yani Paycell, yani ben Turkcell'liyim. O kadar ödeme yapmıyorum Paycell'le. Hatta bazen Paycell hediyelerine falan giriyorum. Bazen alışveriş yapıyorum. Çok az. Ama ona rağmen yani arkadaşlar çok iyi bir kart yani. Her özellik var. Yani doldurmuşlar bayağı. Ya Turkcell'lere bu arada. Turkcell olmayanlara. Bilmiyorum, Turkcell olmayanlar mesela hediye dünyasında Turkcell'li olanların on, e, Turkcell'li olanların otuz kırk tane hediyesi varken hediye dünyası, yani hediye seçeneği, o Turkcell'li olmayanların beş on tane var. Çünkü Turkcell, yani Turkcell'e daha avantajlı olmalılar. Yoksa nasıl müşteri kazansınlar? Aslında bu daha iyi bir marka ticaret zekası. Yani arkadaşlar böyle e, Papara'da alabilirsiniz. İninal kartta. Bir arkalarını da gösterelim. Hangisini gösterebilirim? Yani dik İninal kartı gösteremem ama şu yer İninal kartı göstereyim. Arkadaşlar böyle çizgisi var. Bakın bu barkod numarasını para almak için kullanıyorsunuz. Şu Papara kartlardan da göstereyim. Of maşallah. Bakayım. Şu altınlısı, şu altınlısı çok güzel görünüyor. Bakın arkası böyle. Bu arada Papara kart hep aldığınızda burası hep böyle lekeleniyor. Bakayım bunda da var mı? Bununkisi geçmiş. Ondan sonra yani e, bu da güzel görünüyor arkadaşlar. Ama mesela Mastercard'ın debiti var bakın. E, şunda kuşu var. Kuş logosu. E, Papara'nın fark ettiğiniz gibi barkodu yok. Yani şoka para yükleme gelse mesela hmm, Papara ayrı bir kart üretecek. Yani bu kartlara barkod e, basacak. Yoksa başka entegrasyon hakkında Papara telefon numarasına para yükleme geliyor. O daha iyi olur bence. Çünkü kartı ben mesela Papara kartım şu an kapandı. Yani e, şu an kullanamıyorum arkadaşlar. Çünkü on tane kart limitini değiş-, geçti ve ben o kartı iptal ettim. Yeni bir, e, yeni black kart için. Ondan sonra babamın adına sipariş ettim. E, şimdi kuryede. E, arkadaşlar ben para transferi için Papara'yı kullanıyorum ve Akbank'tan Papara'ya para atarken ücretsiz atılıyor. Garantiden ücretli. E, Yepyeni bir videoyla görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar. Hoşça kalın.